Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün metro marketi gezeceğiz.
Deniz ayakkabılarım var. Bak.
Ne? Kardeşim bizle geldi. Burada kitaplar var. Burada da kitaplar. Hayır. Çok mu güzel o kitap? Tamam. <laughs> Evet, çok tatlı.
Evet, Nehir İpek en çok bunu beğendi. Al bakalım.
Ama neden anne? Neyse. Yine giderken artık ama açamıyorum. Aa, manga. Manga var. Ne güzel. Neyse biz devam edelim. Çok güzel şeyler var.
Hmm, bak şey, şeye bakar mısın sandalyeye? Çok güzel, çok konforlu.
Aa, küçük tenis masası.
Hem şemsiyesi var.
Biz bazen Kumla'ya gittiğimizde böyle şeyler gerekiyor. Aa, burası dondurucu mu?
Evet, soğuk durmasını sağlıyor. Soğuk içeceklerini oraya koyuyorsun. Daha geç ısınıyor.
Bunlar katlanıyor mudur?
Şemsiyesi de var. Muhtemelen katlanıyor. Bak arkanda. Hemen gösterelim.
Aha, katlanıyormuş.
Bakın.
Ben katlanmıyor sanıyordum.
Bu halde oluyor. Ve sadece dört yüz elli T L.
Bunları, bunların katlanabildiğini biliyordum ama bunların bu kadar katlanabildiğini bilmiyordum.
Çok iyiymiş. Evet.
Çok çok garip geldi.
Hepsi birden çok güzelmiş.
Bir de orada dondurucular.
Bak. Burada birçok çeşit var.
Bazı kişiler bunlardan anne.
Ha bak şöyle de var.
Bizim Kumla'da bunlardan çok fazla kullanıyorlar.
Bazı kişiler bunlardan alıyor, yine tenis oynuyor. Bir de burada dondurucular var. Ne de güzel şeyler var. Mesela şu anda gördüm ama arkadaşlar çok güzel gözüküyor.
Nilece bunu çok beğendi.
Bütün insanları taşır bence.
Evet, Nehir İpek Hanım da kitap okuyor.
Ne?
Ba, aba, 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 ba, aba da.
Aba aba. Evet. Al ablası.
İki tane kitabım.
Tavşan senin olsun ablası. Tabii onu öyle yapmıyoruz. Değil mi?
Evet de şu anda. Aa, basket topu.
Aa evet. Bizim basket topuna ihtiyacımız vardı.
Bakayım.
Kaç numaraymış?
Bunda kaç numara yazıldı?
Üzerinde bakalım. Ben bir bakabilir miyim istersen? Kaçmış? yedi dokuz. Olmaz. altı almamız lazım bizim.
Ne? Baba bak.
O da yedi dokuza benziyor.
Top alma. Evet. Arkadaşlar hiç altı koymamışlar ya. Bu da patlak.
Patlamış.
Yukarıdakileri de ben düşünüyorum.
Yukarıdakilerde de patlak ve şey küçük gözükmüyor. Biz zaten nereden alacaktık? Dutchman'dan alacağız.
Çok güzel kitaplar var.
Bakalım burada. Kaç numaraymış?
Şimdi yeni buldum.
Bu da yedi dokuz.
Baba, baba,
Kapana kapa.
baba.
Top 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 top. Nehir İpek topları görünce dayanamıyor. Ve tabii. Dıbı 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 dıbı. Ver. Atma. Atma. Eyvah kaçtı.
Arkadaşlar patlak olduğu için de çok güzel buldum. Hoppala.
Basket. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Evet. Küçük basketçimizden minik bir gösteri görüyorsunuz. Ve tamam. <laughs> Yoksa bizi metrodan kovacaklar. Yetmez mi sence? Ah ah ah. Bakın küçük canavara bakın. Nilececiğim, küçük canavar ayaklandı.
Gidelim mi?
Hadi bay bay yapın. Biz metro gezimize devam edelim. Küçük bir müzikli metro gezimizi sizinle tekrar yayınlarız.
Görüşürüz. Görüşürüz. Abone çok bekliyordum arkadaşlar.
Aba.